Çok teşekkür ederiz. Alkışlar Özge Hanım'a ve Özlem Hanım'a. Özlem Hanımcığım, butona alışmakta biraz zorluk çektiniz. Fakat sonrasında muhteşem bir performansla ilk turun kazananı oldunuz.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi rahat bir karşılaşma sürdürdü gibi. Çünkü Sıla Hanım belli bir noktadan sonra şu yarışma bitse de gitsek moduna girdiler. Fakat sağlam bir rakip var karşınızda, haberiniz olsun.
Pes ettirdi. Evet. Duyum aldım.
Ne dersiniz? Bir an önce başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman buyurunuz, geliyor harf tablosu.
Başlayalım.
A harfi kendini gösterdi. Zarını da göndersin lütfen. Biz de döndürelim, başlayalım. İki puan değerinde nasıl sorulmuş? Bellekteki iz, hatıra. A demedim, A demedim. A! Burası.
Anı.
Anı kesinlikle doğru. Tamam, tamam. Başlarken gene bazı acemilikler olabilir.
Tamam. Evet, evet.
B ile birlikte toparlayacağınıza eminim. Buyurun, zarı geliyor. Geldiği gibi dönüyor. İki puanlık bir soru. Hadi okuyalım. Demiş ki orijin anlamı küçük bağ olan söz. B. Ne olabilir?
Küçük bağ.
Küçük bağ. B ile başlıyor. B bir. B iki.
Birlik, beraberlik.
Birlik. Aa, siz bağ derken öyle bir birlik düşündünüz.
Bağcık.
Bağcık. Hayır.
Küçük bağ.
Bağda ne yetişir öyle düşünmeniz lazımdı. Küçüğüne ne denebilir?
Bağda yetişen küçük.
B bir. B iki.
Ha, bahçe, bahçe.
Bahçe, bahçe. İki puan değerinde. Haydi geliyor yedisi efendim. C harfinden geliyor. Zarını da görelim lütfen. Hemen de döndürelim. C harfinden huzurlarınıza üç puanlık bir soru. Okuyalım onu. Yanıt ve karşılık olarak C, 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 C.
Cevap.
Cevap, yanıt demek. Eki yok mu?
Cevap vermek.
Cevap vermek. Ne yazık ki efendim değil. Buyursunlar.
Cevaben.
Cevaben üç puan değerinde. Ekten kaçırdınız Özlem Hanım. Hadi bakalım ama daha çok başındayız yarışmanın. Ç harfinde güzel sorularım var. Biraz da yükselirse zar, böyle daha heyecanlı anlar yaşayabiliriz. Çok da yükselmedi. üç puanlık bir soru. Şöyle sormuşuz onu. Etkili, dikkat çeken, sansasyonel. Ç, Ç, Ç. Nedir?
Çekici.
Çekici. Nasıl bir haber? Böyle hemen. Ç bir,
Dik sansasyon ne?
Ç iki, Ç üç dedim, yaktım kırmızıyı, söndürdüm.
Çarpıcı.
Çarpıcı kesinlikle doğru. üç puanı kenara koydu.
Tamam.
Biraz öne geçtiler. Toparlarsınız efendim, toparlarsınız. D harfinde buluşalım. Dönüyor D'nin zarı.
Buyursunlar, üç puanlık bir soru daha. Nasıl sormuşuz onu? Demiş ki güvence akçesi anlamındadır, İtalyanca kökenlidir. D. Hoppa.
Depozito.
Depozito. Evet, aradığımız cevap. Özlem Hanım.
Buradayım.
Hadi gayret o zaman.
Buradayım.
E'si var, F'si var. Bu satırı bitirmeden ikinin üzerine bir şeyler koyalım.
Tamam, tamam.
Moraliniz düzelsin.
Evet, evet.
Dönüyor efendim. Yanınızdayım, merak etmeyin. dört puanlık bir soru nasıl soruluyor? Demiş ki Hazreti Muhammed'e hicret zamanında yardım eden Medineliler. E.
Ensar.
Hızlı hızlı, çok hızlı. Özge Hanım pek hızlı.
Şöyle yapacağım ben de.
İlk elde yorulmadı ondan dolayı.
Tamam.
Siz yoruldunuz, dikkatiniz dağılıyor.
Helal.
Hadi gelsin F harfine.
Helal.
F harfinin zarı dönsün.
on beş.
O neymiş? dört puanlık soru. Hemen okuyalım onu. Diyor ki aldatılmak, tuzağa düşmek. F. F.
Faka basmak.
Faka basmak. on beşin üzerine dört daha, on dokuz.
Basamıyorum. Basamıyorum.
Toparlarız efendim, toparlarız.
Tamam, tamam.
Şimdi merak etmeyin, yüksek yüksek şeyler, sorular, zarlar çıkmaya başlayınca bu kadar hızlı olmuyor yarışmacılar.
Tamam, tamam.
Ama standart da bir yarışmacı yok karşınızda. Onu da hesaba katmak lazım.
Değil, evet, evet, evet.
E dönsün zarlar. Dur bakalım, beş puanlık bir soru mesela. Kuvvetli başladık ikinci satıra. Okuyalım. Demiş ki hiçbir şeyi dert etmeden anın tadını çıkararak yaşamak. G.
Gamsızlık.
Gamsızlık. Bu biraz daha kalabalık. Birkaç kelimeden oluşuyor. Hatta onları bir gününü gün etmek.
Gününü gün etmek.
Dök, dövün, dövün o zaman. Bugün ne yazık ki yanlışınız olmadı.
Evet. yirmi dört.
yirmi dörde iki oldu efendim. Üzerine bir şeyler koyalım sizinkini. Merak etmeyin.
Evet, evet. Tamam.
L'ye kadar serbest. L'ye kadar nasıl geldiyse diğer tarafa da tam tersi şekilde gidebilir çünkü. dört puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki hem hakkını bağışlamak hem de takdirini bildirmek için kullanılır bu tabir. H.
Hibe etmek.
Hibe etmek pek takdirini bildirmek için kullanılmaz efendim o. Bu kalıplaşmış bir tabir. Çok beğendik yaptığı şey. Ne deriz ona mesela Özlem Hanım?
Ee, helal olsun.
Sana helal olsun, dört puan değerinde.
Çok da kullandığım bir kelime.
Şimdi o altının üzerine bir şeyler daha koyma zamanı efendim. Bundan sonra tam meridyene denk gelmişsiniz diye düşünün. Her şey değişecek.
Tamam.
Dönüyor zarlar. beş puanlık sorular. Nasıl sorulmuş? Patlıcanla bohçalanmış köfte yemeği. İ, i.
İslim kebabı.
İslim kebabı. Kesinlikle doğru. Ne konuşmuştuk? Bastığımız zaman değil.
İyi, iyi diyorum.
Yok. Ne konuşmuştuk? Bastığımız zaman değil, elimizi çektiğimiz zaman çalışıyor. Bastırıp parmaklarla dibe kadar indirdiğimizde değil.
Tamam.
Hadi bakalım K harfi. Dönsün zarı.
beş puanmış. Nasıl bir soru peki? Diyor ki yağı, suyu çıkarılmış her türlü tohum, meyve ya da bitki artığı. K. Neydi o?
Kak.
Kak mı? Vallahi ben onu bilmiyorum. Çok da güzel soru olurmuş ama altılık yapardım ben onu duysaydım.
Nasıl?
Kak.
Küspe.
Küspe. O beşmiş.
Aferin ya. Aferin sana. Bravo.
Sağ olun.
Efendim, takdir edersiniz.
Bilmiyordum küspe. Yani küspeyi biliyorum ama düşünemedim.
Sonra takdir edersiniz.
Bravo.
Sonra takdir edersiniz. Şimdi yarışma zamanı.
Çok güzel yarışıyor ama.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tamam, siz de güzel yarışıyorsunuz.
Tamam.
Tekrarını gerçekleştirebiliriz bence.
Tamam.
Ne dersiniz?
Tamam. Tamam.
Hadi o zaman deneyin. Şu altıyı bir on yapsak keyfimiz yerine gelecek bence. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Anglo-Sakson toprak ağası. L.
Lord.
Lord. üç puan daha. Buton mu diyorsunuz?
Evet.
Ben basayım.
Tamam.
Ben basayım mı?
Bas. Bas.
Haz- hazırım.
Evet.
M harfinden. Önce şuna basayım. Güzel. beş puanlık soru. Şimdi siz görürsünüz Özge Hanım. Eski bir kelime ama halen yaygın kullanılıyor.
Tamam.
Bakın şöyle soruluyor. Olumlu. Bir saniye, M demedim.
Ah, pardon.
Ben böyle elimi attım diye siz niye hemen attı?
Pardon.
Olumlu sözünün Arapça kökenli eş anlamlısı. Hazır mısınız? M.
Olumlu.
M bir. Sonuç çok olumluydu. M iki. Pozitif.
Pozitif.
M üç. Ne yazık ki yaktım kırmızıyı, söndürdüm.
Yok ya.
Müspet.
Ay.
Müspet.
Yok, aklıma gelmiyor.
İlim ilim diyecektim ya. Benim de aklıma geldi.
Yani odaklanamadım ben.
Müspet ilimler oradan yakalardık belki.
Odaklanamadım. Evet ya.
Hadi halledeceğiz şimdi.
Bilgi.
Buyurun, N harfinin zarı dönüyor.
Müspet. Menfi.
beş puan değerinde nasıl sorulmuş? Siyaha yakın koyu yeşil renk. Ne? Ne? Ne?
Ya.
Nefsi.
Sinirlenmeyin. Nedir?
Ya.
Nefsi.
Artık bak başımıza bir iş gelir.
Evet. Evet. kırk iki olmuşuz zaten.
Sizin düzeniniz bozuldu. Ondan oldu ne olduysa.
Evet.
Şimdi toparlayacağız.
Aynen, odaklanamadım.
Bakın isminizin baş harfi zaten.
Tamam.
Denk gelmesi de lazım.
Tamam. Hadi bakalım.
Bu arada rakibinizin de isminin baş harfi yalnız.
Evet, evet.
üç puan değerindeymiş ve Ö değil O ile başlıyormuş efendim. Görelim. Diyor ki hayvan biliminde kullanılır bitkicil sözünün yaygın karşılığıdır. Şimdi çok erken basıyorsunuz işte. Ben daha O demedim. O!
Otçul.
Otçul. Değil. Bir daha.
Otobur.
Otobur kesinlikle doğru. Böyle böyle üç beş koparacağız.
Tamam.
Buyurun bakalım P harfine.
Hadi bakalım. Da geçti ama.
Dönüyor zarı. Hayır geçmedi. Rica ederim.
Geçmedi mi?
Alt satırda altılar fırlayacak. Onları bekliyorum ben.
İyi, hadi bakalım. Hadi bakalım.
üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki azarlamak, fırça atmak, sakin, P.
Paylamak.
Paylamak üç puan değerinde.
Yakalayamadık, yakalayamadık efendim, yakalayamadık.
Evet.
Yakalasaydık sizdeydi o üç puan. Dur bakalım R harfi.
Ay.
Belki yüzünüze güler. R harfinden üç puanlık soru. Nasıl bir soru? Demiş ki aşağılık duruma düşmüş kişi. R, R, R.
Ya.
Rezil.
Artık kızıyor. Artık kızıyor Özge. Özlem Hanım artık kızıyor.
Evet. Hayır.
Tamam tamam şimdi değil.
Tamam.
Lazım olan noktada basmanız lazım. Şu an çalışmıyor ki zavallı.
Bitti. Bitti.
Buyurun dönsün. dört puan. Nasıl sorulmuş? Tören ve merasim sözlerinin Fransızca köken.
Devam.
Okuyayım mı?
Devam.
<laughs> Fransızca kökenli eş anlamlısı S.
Bak basamıyorum.
Seremoni.
Seremoni.
Evet.
E çünkü rakibiniz de bekliyor efendim.
Ama nasıl oluyor? Siz seyrediyorsunuz, basıyorum.
Rakibiniz mesela basmadan bekliyor. Sıkıntı orada. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Ama ben de basmıyorum şöyle.
Bir daha mı ben basayım?
Böyleyken. Evet.
Müsbet'teki gibi yapalım mı bir daha?
Evet. Yani değilse seremoni.
Bir daha ben basacağım. Tamam o zaman. Önce şunu bir döndüreyim. Bu sefer Ş harfindeyiz. Unutmayın. Tamam mı?
Tamam.
dört puanlık bir soruya cevap vereceğiz. Gelsin. Şu an için daha sonra değiştirilmek üzere. Şşş. Ş demedim. Ş. Bak basıyor.
Şu an için daha sonra değiştirmek üzere.
Basılıyor yani. Ş bir. Bunu buraya koyduk. Ş iki.
Değiştirmiş. Daha sonra değiştirmek üzere.
Evet. Duruyor ama. Ş üç.
Şimdilik.
Şimdilik.
Ben iptal.
Ah ah. Şu dokuzu bir onun üzerine çıkartamadım ki canım ondan yanıyor efendim.
Çıkartırız, çıkartırız.
Ha gayret. İnanıyorum ben de.
Çıkartırız.
O inançla döndürüyorum efendim T harfinin zarını. üç puan değerinde bir soru okuyalım. Diyor ki şişmanca, kalın ve kısa yapılı T. Nedir?
Tıknaz.
Kesinlikle doğru. Şu işte odaklanmayı başta...
Evet, evet. Yapamadım. Yani odaklanamadım.
O arada gittiniz bir yemek yediniz ya.
Evet, <laughs> herhalde.
O bozdu sizi, ben size söyleyeyim.
Evet.
İhsan Bey niye götürdünüz annenizi yemeğe?
Evet, evet.
Ah! Buyurun dönüyor zarlar. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Peri bacaları diyarının merkezi. Ü.
Üs, ürgüp. <laughs> Üsküp diyorum, ürgüp.
Ürgüp kesinlikle doğru.
Niğdeliyim.
Yine erken basıyorsunuz ama arada yakalıyorsunuz çünkü rakip basmıyor.
Sen niye ellerini kaldırdın orada?
Niye kaldırdınız ellerinizi?
Evet.
V harfindeyiz, buyurun.
Yarış sen. Bebeğim yarış.
dört. Nasıl sorulmuş? bin dokuz yüz elli beşte bölünüp bin dokuz yüz yetmiş altıda tekrar birleşmiş bir ülkeyi soruyorum efendim size. O ülkenin ismi de V harfiyle başlıyor.
bin dokuz yüz yetmiş altıda tekrar birleşmiş olan ülke.
Evet. bin dokuz yüz yetmiş altıda yetmiş altıya kadar müthiş bir savaş yaşamışlar. İç savaş. Başkaları da girmiş işin içerisine. Vallahi onun filmleriyle büyüdük desek yeridir. Bizden çok uzakta ama filmlerini çok izledik.
Venezuela.
Venezuela'da olmuş mu öyle bir iç savaş? Yok, olmamış. Burada Amerikan filmleri çektiler yani çokça. Neresiydi orası? V ile başlıyor.
Vegas.
Vegas mı?
Vegas.
Vegas ülke değil.
Ülke değil, evet.
Güney Asya'da bir ülke.
Güney.
V harfiyle başlıyor. Güney Asya'da bir ülke.
Uğur'a bakıyorum, kopya çek.
Yok öyle şey yapmazsınız.
Güney, Güney Asya'da. Güney Asya.
Sizde bir fikir?
Bilmiyorum.
Hadi dörde indirdik üçe. Pek bir şey ifade etmedi. Surinam der gibi bitiyor.
Vietnam.
Vietnam kesinlikle doğru cevap.
Bilmiyor muydun?
Y kaldı, Z kaldı. Hadi bakalım döndürelim zarlar. Dönüyor efendim. dört puan değerinde nasıl sorulmuş? Birisinin kusurlarını veya kötülüklerini ortaya sermek. Y.
Yaymak.
Yaymak kesinlikle değil. Dördü indirdim üçe. Hani beni eleştiriyor, beni vuruyor. Yaymak demezler de ona ne derlerdi ona? Hı? Sizde de mi yok Özge Hanım? Nasıl başlıyor ondan bahsedeyim. Veyahut da sondakinden germek der gibi bitiyor.
Yermek.
Yermektir yahu. Butona küsmüş gibi bir haliniz var.
Evet.
Nasıl olsa kazandım deyip ne kadar rahat ettiler gördünüz mü?
Aynen, aynen.
Buyurun bakalım Z harfine.
Aynen altmış bir.
üç puan değerinde nasıl sorduk? Sanı anlamında Arapça kökenli bir söz. Z.
Zan.
Zan altında kaldı.
Çok naziksin. Son beş soruya basmadı.
Pek kibar değil mi?
Çok nazik.
Sizce peki hafta finalinde de aynı başarıyı gösterir şampiyon olur mu?
Gösterir, gösterir, gösterir.
O zaman o ayarda bir alkış.
Kesinlikle favorim o.
Teşekkür
Favorim o.
Bir alkış verelim kendisine.
ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Efendim buyursunlar.
Teşekkür ederim.
Buyursunlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Tanışmak çok güzeldi efendim.
Ben de, ben de çok mutlu oldum.
Mekana alıştınız maşallah.
İnşallah.
Belki mesela oğlunuzu ziyarete falan geldiğinizde tekrar İstanbul'a bir daha ziyaret eder misiniz bizi de?
Evet. İnşallah, inşallah.
Çok mutlu oluruz.
Çok isterim, çok mutlu olurum.
Özge Hanımcığım tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
Hafta finalinde müthiş rakipleriniz var. Her biri birbirinden ayrı niteliklere sahip müthiş insanlar. Hem güzel zaman geçireceğiz hem de çok güzel performanslar sergileyeceksiniz inşallah.
İnşallah.
Çok çok teşekkür ederim. Seyircilerimize de çok teşekkür ederiz. Bizlerle birlikte oldukları için efendim. Biz eğlendik. İnşallah layık olduğu şekliyle ekranlarınıza yansıtabilmişizdir. Buralardayız. Sizleri bekliyoruz. Teşekkür ediyor. Arada da dönüp bize bakmanızı rica ediyoruz. Hoşça kalın.